Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Recontact İst- Recontact İstanbul oynuyoruz. Ve ee, ben bir shortumuzda ne tür şey istemiştiniz demiştim. Ve bir arkadaş bana ulaştı, dedi abi böyle böyle şey dedi. Neydi onun adı? İşte Recontact İstanbul diye bir cart curt oyunu var dedi. İyi, ben de tamam oynayayım dedim. Ne oyun olduğunu ben de bilmiyorum. Galiba polis oyunu ya.
Her yerde gözetleyici Evde, işte, sokakta, kafelerde.
Aynen.
Bizi de gizleyen hakikatin hırsızlığı dünyanın içerisinde.
Oğlum oyun filme benziyor.
Bazen sormak.
Oyunun filme benzediğini bir tek ben mi anladım?
Polis olarak gözetleyen miyim? Yoksa gözetlenen miyim?
Oğlum çok güzel lan, film tadında oyun. Eray ya. Çok güzel lan. Karakol C on iki. Oha oğlum çok güzel lan.
Buyur.
Var ya. Öf.
Yo, bakmadım, ne oldu ki? Tamam.
Mevzular dönüyor şu anda. Şimdi bir bakalım. Ko- Komiser de yakışıklıymış lan. Diyor ki Ece Eren otomatik mesaj. Ece Eren e, üç yüz kırk yedi dört yüz on isimli e, üyemiz Securisit güvenlik sistemlerine yönlendirilmiş olan otomatik e-posta aşağıdadır. Güvenlik sistemi kırmızı kamera görüntüleri belirli adresi gönderilmiştir. Şu ne? Olay yeri inceleme raporlar bugün elinizde başkomiserim yazmış. Bu ne? Sunucu problemini giderdi başkomiserim, artık bağlanabilirsiniz demiş. Lan benim ikinci telefon Vestel Z on. Girelim. Bu kim? Oha.
Kolay gelsin çocuklar. Ne var ne yok çektiniz mi?
Film iki bin on yedide çıkmış ve bu şu an iki bin yirmi iki. Ya nerede iki bin on yedi? beş yıl var arada, beş yıl. Oyun beşinci yaşında.
Şu mobese görüntülerini güvenlik işlerinden çıkmış.
beş buçukuncu bu ne? Öyle beş buçukuncu yaşında oyun.
Kayıttan sonra burada bir şeyler olmuş Tolga. Bilgisayar ve güvenlik kamerası görüntülerini deşifre edip benim sunucuya gönderin.
Emredersiniz başkomiserim. Kapıcının söylediğine göre bu binada kalan başka kimse yokmuş. Silah sesleri duyunca hemen kaçmış.
Binada başka bir şey bulamadınız mı?
Herhangi bir bulgu yok başkomiserim.
İyi. Bakalım nereye kaçmış hayvan. Kolay gelsin çocuklar.
Şu arka tarafa şey göndermeselerdi bu müzik ses, müziksiz piyano sesi ve tel sesleri kıssalardı belki çok güzel olacaktı. Piyano şey değil de şey, o tel sesleri gönderseler daha güzel olacaktı. Başkomiserim isteriz. Görür kabul. He, anladım. Bu ne? Eşkal. Erkek bir doksan boy, otuzlu yaşlarında, kilolu, kısa saçlı, siyah kıyafetli. Serkan Aksoy. Oğlum bu isim bana nereden tanıdık geliyor ya?
İşte gördüm.
Eee bizim Dobili nerede Dobili? Bu değil. Şu mu lan?
Buradasın. Demek
Keltoş kafasında da öyle anladım. Haberin olsun.
Nerede lan bu?
Oo, yanlış yaptık. Ha bak şurada.
Buradasın.
Ha, şimdi oldu.
Pardon, birazcık şeyim, hastayım. Ne yapacak? Arabaya mı binecek? Şuna. Yo. Ne yapacak lan? Tık.
Serkan Aksoy, bin dokuz yüz yetmiş dokuz, iş adamı. Maktul Ece Eren'in eski kocası. Aldattığı gerekçesiyle karısı Ece Eren boşanma davası açıp zibilyonları cebe atmış. Herifin servetini kurutmuş yani. Adamın birçok hastaneden raporu da var. Sıyırtmış kafayı anlayacağım başkomiserim.
İntikam meselesi.
Oy, sorgulama odası. Ha, bu olayı ger- bu olayı gerçek olduğunu düşünsenize, bir de siz varsınız. Oğlum ne manyak olur lan.
Hoş geldin hacı.
Beni neden buraya getirdiniz?
Şşş. Yavaş gel. Burada soruları ben soruyorum. Cevapları ben. Karını niye öldürdün lan?
Ne? Karımı öldürmek mi? Ben böyle bir şey yapmadım, yanılıyorsunuz.
Geç bunları geç. Gözünle gördüm lan. Sıkmışsın karının kafasına. Boynuzlandın mı lan pezevenk?
Bakın bir yanlışlık var, ben böyle bir şey yapmadım. Ben böyle bir şey yapacak birisi değilim.
Lan sen gibi konuşuyorsun. Bana başka şeyler anlattın. Anladın mı? Karını boşamışsın. O da senden sıkılıyor kalmış. Sonra da intikam almak için sıkmışsın kafasına. Gebertmişsin. Böyle olmadı mı? Ha?
Ben karımı aldatmadım. Böyle bir şey hiçbir zaman olmadı.
Bu ne peki? Ben miyim lan buradaki adam? Ha?
Bu ben değilim. Bu montaj. Montaj yapmışlar bana, yine aynı şeyi yapıyorlar. Ben bu değilim. Benim silahım bile yok komiserim.
Sensin lan montaj. Oğlum bu nasıl montaj? Bu eski karın, bu da sensin. Bak bak, iyi bak. Bak. Nasıl acımadan sıkıyorsun karının kafasına? Bak.
Ben böyle bir şey yapmadım diyorum. Vallahi yapmadım.
Oğlum burada bir olay olacak. Hissettim, vallahi hissettim.
Bana el koydurdu. Mahkemeye sunduğu deliller de yalan. Şimdi de hayatımı almak istiyor. Ben böyle bir şey yapmadım.
Bırak lan bu ayakları. Dingil. Asıl yalanı sen söylüyorsun. Hem karını aldat, hem de mirasından mahrum bırakmak için sık kafasına.
Burayı bir sansürleyelim ya.
Gebert.
Burayı bir sansürleyelim biz.
Ne kadar güzel değil mi?
Öt bakalım öt öt.
Vallahi billahi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ölü de yok, ceset yok. Komiserim neden inanmıyorsunuz bana? Araştırın. Hem ben yapmış olsam ceset nerede?
Sen nereye koyduysan orada diyecek büyük ihtimalle. Abi ben insan cennetiyim.
Bak.
Bak diyor.
Adın neydi senin oğlum? Ha?
Serkan.
Serkancığım.
Serkan. Serkan.
Serkancığım diyecek.
Serkancığım.
Baksana Serkancığım diyorum.
Sana Serkancığım demek gerçeklerden sana hiçbir şey kazandırmaz.
Hangi gerçekler? Ben artık hangisi gerçek, hangisi değil karıştırıyorum. Benim hiçbir gerçeğim olmadı. Hiçbir gerçeğim olmadı.
Hiç merak etme. Gerçeği bulacağız. Sana gerçeği olsa olmasa. Alın şunu nezarethaneye.
Alın şunu.
Tolga. Gelsene oğlum buraya.
Buyurun başkomiserim.
Bu işi tek başına yapması lazım. Şu bilgisayar kayıtlarını çıkartın da inceleyin. Bakalım neler var.
Emredersiniz başkomiserim. Ha, bu arada maktulün bilgisayar görüntülerini deşifre edip sistemimize yükledim. Dilediğiniz zaman inceleyebilirsiniz.
Bir dakika. Bir dakika dur. Abi büyük ihtimalle bu sezgiler bitince e, bir oyun reklamı meklama saracak. Ben bu sezgileri arttırayım. Nasıl arttırıyor? Şuradan mı arttırıyor lan? Oğlum oyunun bir shop'u yok mu, mağazası? Ha dur. Şu ha tamam. beş sezgi demiş. Satın al dedim. Ee, o. Benim bir şey almam gerekiyor. Bim'den birazdan. yirmi beş liralık.
Kardeş bir dakika ya. Ben şu on sezgiyi götürürüm. Şimdi burada bunlar var. Bunları boş ver. Böyle şöyle biliyoruz bunları. Tabii postada şunlar şöyle. Ben bakarım bunlara şimdi. Bir dakika. Ha şunlar günlükler. Şu bizim Serkan Aksoy bin dokuz. Bir dakika ben burayı okursam. Nasıl tam bir seksen? E oğlum bir doksan demediler mi? İyi bir seksen beş buçuk, bir boyum bir doksan iki. Eee o sunucudan mı bakacağız? Aynen. Şöyle bir bakalım. Buralarda pek fazla bir şey yok. Aynen. Şurada da bir şey yok. Değil mi? Aynen. Şöyle üçüncü değil şu anda. Ee, dörtteyiz. Bak. Üç, dört, beş. Beşinciyi açtım. bir, iki, dört, beş, altı. Altıncıyı açalım. Ee, şu an resim var abi. Ee, şu ne lan? <laughs> Ay. Bu ne? Tamam. Burada bir şeyler var. Bakıyorum şöyle de. Pek fazla bir şey yok gibi. Aynen. Ben burada üç saat uğraşırım şimdi ben. O ne? Bir dakika, ben şurada bir tane video gördüm sanki. Aga.
Yani kocasının dediğini ispatlamaya çalışıyor sanırım.
Ta, e, nasıl ya? Şunu açalım. Aynı mı? Aynısı mı? Oha. Şu ne?
Hoppala.
Ne yapıyor lan bu?
Hoppala.
Hoppala dedi. Bak. Şu ne? Tamam. Martı. Ben bu şunun ekran görüntüsünü alabilir miyim? Ben bu şunun bir ekran görüntüsünü alacağım. Ekran görüntüsü al. Ekran görüntüsü aldık bir tane. Oğlum ben bunu bu arada odama asarım. Oha. O neydi? Bir dakika, o neydi? Bir... Ha.
Bir şeyler buldum sana.
Oha.
Ne oluyor lan? Tamam. Onun haricinde şöyle bir bakıyorum. Ha, şu benim zaten kan- kanalda paylaştığım bir şey. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı dı dı. Dı dı dı. Bir kere biz buraya gitmiştik. Aynen. Çok da güzeldi. Tamam. Şöyle bir çıktık şu. Bu ne?
Hoppala.
Bakar mısın şuna? Oğlum bu bu müze mi lan bura? Abi niye boş bu müze? Abi şu çalınacak bak. Çalınacak ben. Ben o bakışı biliyorum. Şu ne? Oo, oğlum. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim size. Şuraya ben bir daha bakacağım. Bu ne lan? Ee, tamam. Şöyle bunlar böyle. Benim şüphelendiğim bir şey daha var. Bir bakayım da onu. Neredeydi orası? Ee, şu da değil. Neredeydi oğlum o? Ya şimdi videoyu geri sarıp da bir daha. Aa, şu. Abi bak ben şunu görmemiştim. Ben şunu bir yerde gördüm ben. Ben şu adamı İstanbul'a gittiğimde görmüştüm. Aynen ben şu İstanbul'a gittiğimde görmüştüm lan bunu. Aga be. Şu ne? Üf.
Ha. Bu ne? Eşkal erkek bir yetmiş beş ve otuz yaşta lacivert kayak siyah pantolon elinde torba. O Rıza Şahin. Üç kuruş izleyenler bilir. Üç kuruş dayılar.
Kahretsin gözler kaçırdı.
Reklam izleyeceğim bir tane. Şu, bu on üç tane sezgi aldık.
Yok işte.
Ben biraz daha sezgi alacağım. Lords Mobile mu lan bu?
Lords Mobile. Şimdi oyna.
Şöyle.
Bakalım Azar'da kimler varmış? Çanta kafa dengi görünüyor. Azar'da yeni insanlarla tanışmak artık daha heyecanlı, eğlenceli, kolay ve güvenli.
Yok işte.
Burada değil. Ee,
Sanırım
abi neyse ben bu videoyu burada bitireyim. Öbür videoda devam ederiz.